Demedim mi lan sana? Demedim mi oğlum? Pis gibi vallahi.
Lan! Şenol'un burada ne işi var lan? Sen bize maytap mı geçiyorsun lan kunduz?
Bana bak. Bu da burada. Ne yaptınız da bu adamı buraya getirdiniz lan? Tuzak mı lan bu? Kumpas mı lan?
Hakkı. Şenol, Hakkı. Şenol, sen aklınca bizi hangara mı kaldırıyorsun ulan?
Yavaş. Sakin çocuklar, sakin. Ahmet yok mu? Okuma provası alalım hemen.
Sen yüreğini ferah tut Hakkı abi. Seni de kurtaracağım bunların elinden. Bana bak Şenol. Ben malum dizide yedi bölümdür bir cengaveri canlandırıyorum.
Hatta ne canlandırması lan? Yaşıyorum. Yakarım yıkarım lan bu seti.
Allah'ım yapabileceklerimden korkuyorum.
Sakin olun çocuklar, sakin olun. Oturun konuşalım ya. dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz, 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 bir, iki.
Ya Allah aşkına senin ne işin olur şu şebelekle ya? Kalk gidelim. Ya da yok sen bizim paramızı ver. Biz bu gece içeceğiz değil mi Sadi?
Tabii tabii biz içeceğiz ya. Ver paramızı gidelim hadi.
Hmm, para diyorsun bizde, gani diyorsun, müjdeliyorsun. Ve biz kendimiz alabiliyor muyuz bunu?
Dokunma. Yanarsın. Bizim değil o. Filmimizin.
Film mi?
Neyinizin?
Film çekiyoruz Murat. Sinema. Ne der Aşık Veysel? Şaşar Veysel. Bu ne haldır? Hakikat da hep hayaldır. Hayat filmi misaldır. İşler güçler hep sinema. Filmin başına da bu dörtlüyü yazacağım.
Hmm, anladım. Aşık Veysel bizi müjdeledi diyorsun.
Aynen.
Max Payne.
Bir dakika ya bir dakika. Şenol'ün yanında konuşmayalım bunları. O çıksın öyle konuşalım.
Şenol ne lan? Şenol Bey diyeceksin. Adam yapımcımız. Kızdırmayalım adamı.
Ee, yalnız Hakkı'cığım yani benim biraz zor yani. Ben bu adamla biraz zor yaparım yani. Onu...
Zeki Metin ekolü diyorum Muratcığım. Sen Zeki, Ahmet Metin.
Allah! Metin! Allah!
Vallahi Rutkay Aziz'den Zeki Alasya geçiş performansınız harikaydı. Kutluyorum Murat Bey sizi.
E ben?
Sen de bonus. Filmin yarısında varsın, yarısında yoksun. Repliğin de az. Ezber sorunun da yok. Senin saflığından faydalanacağız.
İyidir be. Ya da değildir lan. Beynim yine intikam peşinde. Beynimin gönlünü almam lazım Murat abi. Sürekli beni kandırmaya çalışıyor.
Ee, beyninin gönlünü alacaksın. Hakkı Bey Zeki Metin demiştik değil mi?
Aynen Cem Hoca, aynen.
Yazar da gelsin, oturup el sıkışalım, iki haftaya çekim. Ev beyliği bana göre değil. Sinema ozanıyım ben. Sinema ozanı. Benim sadık yarim kara mizahtır.
Yalnız o kadar güzel söylediniz ki bu lafın üzerine konuşanın ağzına sıçayım.
Su ister misiniz?
Ee, birkaç küçük değişiklik isteriz tabii. Ama genel hatlar aynı. Yani belki isim değişir, birkaç kadın ekleriz, finali değiştiririz falan filan. Ondan sonra da elli elli beş kopyayla tüm Türkiye'de vizyona gireriz. Sizde biraz delilik var. Ee, biraz da dahilik. Yani delilikle dahilik bir arada.
Tabii tabii canım kardeşim, biz sizin senaryonuzu çok beğendik. Elinize, aklınıza, hayal gücünüze sağlık. Yalnız biz biraz ağabeyik.
Ne yazık ki öyleyik.
Evet, o yüzden senaryoda bir iki ufak değişiklik gerekiyor. Sizin gayretinizle Hakkı Bey'in deyimiyle de ne yapacağız? Hop, totali kucağa gel gel yapacağız. İşte bir iki ufak değişiklik diyoruz çünkü çok küfürlü olmuş, analı avratlı, bacılı tokmaklı girişmişsin ya. Onun için biraz revizyon istiyoruz. Bir iki küçük şey olacak ki niye? Vizyona çıktığımızda yaş sınırı damgası yemeyelim. Evet, geldik sona. Buyurun sözleşmemiz. İmzanızı atın ki serüven başlasın. Buyurun.
İlgilendiğiniz için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ama ben çok düşünmüyorum sizinle çalışmayı. elli dokuz A buradan mı geçiyor? Reşit Paşa'ya giden. Konsantrasyonunuzu bozmayın, ben bulurum onu.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar